Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Geylani Döner'den herkese selamlar. Arkadaşlar yarışmalarımız devam ediyor. Bugünkü yarışmacı kardeşimiz Mahsun. Mahsun hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kardeşim uzun zamandır yoktun sen. Nereye gitmiştin?
Memlekete gittim abi.
Memlekete mi gitmiştin?
Ha, tatile gittim.
İyi yaptın kardeşim. Ee, Mahsun kardeşimiz uzun zamandır yoktu burada arkadaşlar.
Ne?
Gelir gelmez bizden yine yarışma istedi. Biz de onu yine aynı şekilde kırmayacağız. Bir daha yarıştıracağız.
Ha,
Ee, kardeşim yarım kilo tavuk döneri beş dakika içerisinde bitirirsen bizden bin T L para ödülü alacaksın.
tamam abi.
Hazır mısın kardeşim?
Başlayayım. Hazırım abi.
Hazırsan başla sen. Evet, Mahsun kardeşimize başarılar dileriz. Bakalım yarım kilo tavuk döneri beş dakika içerisinde bitirip bizden bin T L para ödülü alabilecek mi? Yerimiz İzmir Torbalı Ayrancılar Geylani Döner. Yarışmaya katılmak isteyen arkadaşlar TikTok sayfamızdan mesaj bölümüne yarışmaya katılmak istiyorum yazsın, yeterli. Bugünkü yarışmacı kardeşimiz Mahsun. Mahsun kardeşimiz daha önce de bizimle yarışmıştı bir iki defa daha. Uzun zamandır kendisi yoktu. Gelir gelmez yine yarışmaya geldi. Onun için özel bir yarışma yaptık. Yarım kilo verdik ona. beş dakika içerisinde bitirirse bizden bin T L para ödülü alacak. Yerimiz İzmir Torbalı Ayrancılar Geylani Döner. Yarışmaya katılmak isteyen arkadaşlar TikTok sayfamızdan mesaj bölümüne yarışmaya katılmak istiyorum yazsın, yeterli. Mahsun kardeşimiz bu sefer bayağı hazırlıklı gelmiş. Antrenmanlı gelmiş. Bu sefer iyi yarışıyor. Bu sefer onu boş göndermeyeceğiz inşallah.
Bitti abi.
Bitti bitti, bitirdin onu inşallah.
İşte Geylani yarışmacısının şampiyonu.
Evet arkadaşlar, Mahsun kardeşimizi tebrik ederiz. Gerçekten çok güzel yarıştı. Kardeşim bu sefer hazırlıklı geldin.
Evet abi.
Afiyet olsun kardeşim. Arkadaşlar Mahsun kardeşimiz bizden bin T L para ödülü kazandı.
Sağ ol abi.
Kendisini tebrik ederiz. Kardeşim ayağına sağlık buraya kadar geldiğin için. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun kardeşim benim.